Hanımlar hepinize selamlar. Çok güzel bir pantolon takım geldi. Hem zarif hem de çok rahat bir takım. Önden fermuarlı, belden şöyle büzgülü. İsterseniz salaş olarak da kullanabilirsiniz. Kol manşetlerinde, yakasında çok çok güzel zebra desen, e, saten kumaştan detayları var. Genel itibariyle çok çok güzel krep kumaştır ürünümüz. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. İki renk seçeneğim var. Olmazsa olmaz siyah rengimiz ve üzerimdeki benimki yeşili rengimiz mevcut. bir iki üç beden şeklinde kalıbımız oldukça rahat kalıptır. otuz sekizden kırk sekize kadar tercihiniz olabilir. Pantolonumuzun beli lastikli, hafif bol paça bir pantolon. E, sipariş için WhatsApp'tan, D M'den ya da Ruse Moda web sitemizden bizlerle iletişime geçebilirsiniz.